Çünkü uğraştığım bir mesele. Uğraşmamıza rağmen ağır engelli bir bireyin alması gereken yardım verilmedi. Yani bunu anlayamıyorum gerçekten. Bir örnek vereceğim. Ama belki bunun binlerce versiyonu vardır. Batman'da Gökçe Heval Tuncel Toptaş isimli bir anne. Kızı Heja Toptaş Batman'dalar. Heja 10 yaşında ağır engelli ve epilepsi hastası. Kadının eşi hapiste ve bir gelirleri yok. Ve Batman Aile ve Sosyal Hizmetlere mahkum yakını ailesi için başvuruda bulundu. Fakat kızı için evde bakım maaşı aldığı için mahkum yakını maaşı bağlanmayacağı söylendi. 2 sene önce aylık ödemesi 12.500 lira kredi ödemesi olan ev olduğu gerekçesiyle de yardım reddedildi. Şimdi yani kredisini ödediği bir evi var diye yardım reddedilmiş. Yani 12.500 bana dedi ki 12.500 lira ben kredi ödüyorum. 13.000 lira engelli ve engelli yakını maaşı alıyorum ve başka bir gelirim yok. Eşim cezaevinde, bu haldeyim. Yani bu söyleyin nasıl yaşayayım dedi vekilim. Ben Batman Valiliğini aradım. Oradaki yetkililerle görüştük. Tamam çözüp size döneceğiz vekilim dediler. Çözüp döndüler. Efendim işte evi varmış, o yüzden yardımda bulunamayacağız dediler. Ya kadının evi yani hepimiz kredi işlemlerini biliriz. Kredi çekmiş 12.500 lira kredi ödüyor. 13.000 lira da eline para geçiyor. Gelin bu denklemi, bu şeyi çözün yani. Şimdi dışarıdan işte sadaka, zekat, şu bu gibi şeyler almadığı takdirde yaşayamıyor. Çok ağır engelli bir çocuk var. Eşi mahpus ve realite bu Sayın Genel Müdür. İsterseniz size TC'lerini falan da verebilirim ama sahadaki durum bu maalesef. Yani bu konuda çok şikayet alıyoruz. Çok sorunlar var. Bunlarla ilgili çözüm bekliyoruz.
Başka böyle spesifik bir örnek var mı elinizde?
Efendim?
Spesifik bir şey var mı bunun gibi? Başka.
Var. Bunun gibi.
Onları paylaşalım genel müdürlüğümüzle.
Bir de Sayın Vekilim, şimdi
Takip edelim.
Tabii
13 bin lira geliri olana 12.500 liralık kredi bu ülkede su verirler.
yani
Hayır, teknik olarak diyorum yani siz vermezler yani.
Kredi alması, evet.
Başka bir şey olabilir yani.
eşi dışarıdayken almış.
Ha, o zaman olur.
Daha sonra eşi cezaevine girmiş.
Tamam.
Şimdi
Şimdi oldu.
Mesele bu.
bu tür vakaları bizzat hem komisyon olarak da takip ederiz, hem ilgili arkadaşlar da çözümlendirme noktasında, yanlış uygulama varsa onu takip noktasında çalışırlar.
Şimdi ben bir örnek daha vereyim.
Spesifik olarak bunları paylaşırsak bilgileriyle.
Tamam. Bir örnek daha vereyim. Özlem Sarıçelik, mahpus bir anne. Eşi de cezaevindeydi. Kızı Down sendromu, bir çocuk daha var.
Adli tıp çocuğun durumundan dolayı anneye infaz erteleme vermesine rağmen, yani tüm sağlıkla ilgili vahim durum ortadayken savcılık son anda hayır, tahliyesini tasvip etmiyorum dedi ve anne içeride kaldı ve sosyal yardımlarla ilgili de önemli sıkıntılar yaşanıyor. Ben size bunun ismini de verebilirim. Yani başka da örnekler var. Sözü çok uzatmayayım ama böyle vahim örnekler maalesef var. Bunları çözmek lazım. Derdim üzüm yemek. Yani şimdi mesela şu Batman'daki aile için Sayın Başkanım o kadar uğraş verdim. Batman Valiliğini aradım. O hani ümitle de bekledim. Ya yani görseniz hani gözyaşlarınız dökülür. O kadar vahim bir durum var ki ortada. Yani şimdi bunu Batman Valiliği, Sayın Bakanlık neden göremiyor?
Yoklama?
Neden çözemiyor? Yani
Şimdi müsaade ederseniz ben cevap vereyim.
buyurun. Buyurun.
Şimdi öncelikle sunumun başında ifade ettim. Biz 3294 kanun kapsamında.